Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu yeni gelen etkinlik Retro Royale arkadaşlar. Daha geleli 1-1,5 saat civarında bir şey oldu. Saat 11'de geldi. Şu anda saat 12, 12.30 arkadaşlar. Bu videoyu ben şimdi hemen bugün çekeceğim ve sizlere yayınlamaya çalışacağım. Valla enteresan bir etkinlik, zaten bir önceki videoda incelemiştik sizlerle birlikte, hileli olan videoda. Ve sizler de az çok düşüncelerinizi söylemiştiniz. Bence çok çok üst düzey bir turnuva etkinlik değil ama bakalım nasıl sonuçlanacak, birlikte gireceğiz, deneyeceğiz bakalım. Onun öncesinde şu sandıkları açacağım. Bu arada arkadaşlar, aha, destansı efsane sandım. Şu anda benim video çektiğim saate ve güne göre YouTube trendlerindeyiz arkadaşlar. Hepinize çok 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 ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim YouTube'da en büyük hayallerimden bir tanesini gerçekleştirmiş olduk. Sizlerin desteğiyle, sizlerin sayesinde. Dediğim gibi çok sağ olun. Yani çok fazla söyleyecek şey var ama şu anda söyleyemiyorum. Yani gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım devam eder bu durum. Desteklerinizi esirgemediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine de yanımda olmaya devam edin lütfen. Hepinizi seviyorum, adamsınız valla. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Bunlardan da bir şey çıkmadı. Şimdi hemen şuna ücretsiz giriş zaten ödül olarak bunlar arkadaşlar. İkinci galibiyette sanırım aynen gümüş veriyor. Üçüncü de altın veriyor. Ve beşinci de büyülü veriyor arkadaşlar. Sonra altta da zaten 3000 altın bakalım. Bir maç, birkaç maç yaparız. Şimdi desteği hazırlayacağız. Bu rastgele verdi lan, dur kendimiz ayarlayalım. Balon kesin kullanmamız lazım arkadaşlar. Çünkü balon çok güçlü bir kart. Dondurma alabiliriz. Şu anda bir rastgele yapıyorum. Bunları düzelteceğim. Dev kesin alalım. Olmadı farklı farklı desteği de yaparız eğer beğenmezsek. Bir dahaki savaşlarda. Alev topu almak istiyorum ben. Çarpmayı tabii ki alacağız. Ondan sonra üçlü minyon. Bir tane savunma alacağım. Top alacağım bir tane arkadaşlar. Roket yerine. İskelet ordusu kalmasın bence ya. Büyücü alalım. Büyücü alalım. Yok abi. Çok büyük oldu ya. Ya kulübeciden olabileceğinden şüpheleniyorum. Bundan dolayı alev topunu çıkartmak istemiyorum. Bir yandan da dondurma da lazım gibi. Ne yapılabilir? Ne yapılabilir? Ne yapılabilir? Cadı alınabilir diyeceğim. Atak birimiz var ya. Aynen cadı alalım abi. Aynen şu şekilde olsun arkadaşlar. Deneyelim. Biraz maliyetli oldu fark ettiyseniz ama ağır bir deste oldu yani. Büyücü yerine okçu mu alsak veya silahşör. Evet şöyle bir olsun. Olmadı değiştireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tamam diyelim. Deneyelim bakalım. Oldu oldu, olmadı olmadığı kadar yani, yapacak bir şey yok. Like atmayı unutmayın bu arada videoyu eğer hala atmadıysanız arkadaşlar bunu hatırlatayım. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Yani bunlar hep söylemesi gereken şeyler. Çok mutluyum şu anda zaten. Alev topunu atmayacağım şimdi. Başka bir şey yollayabileceğini umut ediyorum açıkçası yanına. Alev topluk. Evet şu şekilde yani.
Tamam. Ölmezse silahşör çok mutlu olurum. Öldü. Az daha yavaş dursana be orada. Şu an birbirimizi denedik. Benim hala bak. Dev hala gelmedi abi. Şu anda ben neye başlayacağım? İksir yönünden acaba eşit miyiz abi? Çok merak ediyorum şu an. Ne yollayayım abi? Yolla bir şey. Az önce çarpmanı kullandın. Gördüm. Tamam vur. Vur vur tamam vur. O bayağı vuracak. 1500'e kadar indirdi. Ama şimdi sağlam geleceğiz. Çok iksir harcadı o. Biz şu an neredeyse 5 iksirle karşıladık bütün o maliyetini. Şimdi sağlam bir komboyla gideceğiz. Tut geliyor. Benden de sana gelsin kardeş. Cadı da ölecek. Çok güzel. Şunu öldürün onu. Yakınlaşmadan öldür. Öldür onu. Öldür onu. Gel. Kuleye değmez değil mi? Yok tamam değmedi. Top var elimde. Hiç topu kullanmadık bu ana kadar fark ettiyseniz. Sol. Abi çok büyük acı çektim orada var ya, yemin o bombacı o şeyleri attı ya o bombasını. Çok büyük acı çektim ben o anda. Abi bir yandan savunmak istiyorum, bir yandan da atak yapmak istiyorum ama sanırım savunacağım ya. Çünkü arkadaşlar adam destesi biraz problemli bir deste. Yani bir anda 3 taca gelebilir. Dev iskelet var yani. Çok sıkıntılı bir deste. Böyle bir savunarak ilerlemeyi tercih ediyorum şu an. At bir şey daha. Abi manyak mısın, deli misin, nesin ya? Gel şöyle. Çift taraflı falan geliyor çılgın çocuk. Şöyle bir alev topu atalım şuraya. Bak gördün mü? Abi gel gel şöyle gel. Kurban olayım. Sakin. Ucuz kazandık ama iyiydi ya. Deste fena değil arkadaşlar şu anda. Yani gözüme top biraz gereksiz oldu ama adamda topa karşı bir şey yoktu. Dev falan bir şey olsa belki daha etkili olabilirdi. Şimdi 10 taş alacağız. Taş değil. Ödül olarak 10 taş diyemiyorum. Taş diyemiyorum. Taş alacağız ve aldık. Allah razı olsun. Gir bakalım. İsmi farklı. Repto falan oldu yine bak. Geçen bir turnuva haydut turnuvasında da aynı bir şekildeydi. Repto, Repto, Repto farklı farklı şeyler çıkacak şimdi herhalde yine. Farklı farklı dillerde.
Direkt şu anda şuradan böyle köprüden öküz gibi salasım var diyordum ki. Salmamak gerekmiş. Adamda top var. Bunu çıkartması da ayrıca bir güzel oldu zaten. Bir de balonumuzu rahatça yapabileceğiz diye dedim. Bende de var kardeş, gel. Abi çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Tam böyle de var ya, silah önüne devi katıyordum ki. Tam çarpmanı da kullandın. Alev topun yoksa çok güzel olur. Çok sevinirim yani. Çok mutlu olurum. What the hell? Kaç kart kullandı ki bu dönderdi onu? Ah ölme ya. O iki tane iskelete bak. Ya orada ölmese abi o iskelet ne çalıştı? O iki iskelet. O iki iskelet ne çalıştı be? Ana. Hayır, o topu ne ara döndürdü ben onu anlamadım. Şöyle gel. Fena değiliz. Fena değiliz. Sakin olacağız şimdi. En geriden başlayacağız. Şu anda biraz kâra geçmişizdir diye düşünüyorum ama. Yeah. Yetiş lütfen, yetiş lütfen yetiş. Şu anda geriye kalan arkadaşlar oturup izlemek. Top koyacak. Evet. Ama şimdi cadı yapacak bir şey yok diye tahmin ediyorum. Çünkü kullandı minyonlarını falan. Tamam, alev topu öldürmez. Ve aldık o tacı. Tamam. Boşuna şu anda ölümüne boşuna ekstra harcadı. Ben sağdan sağdan gideceğim abi şu anda. Topu da kuracağım şimdi. Domuz gelecek çünkü biliyorum. Yolla domuzu da. Dondurma da atamazsın sen şimdi oraya. Nereye atacaksın dondurmayı? Yani. Dev yetiş lütfen, yetiş lütfen, yetiş lütfen, yetiş lütfen lütfen. Allah belanı. Alabilir miyiz? Vurabilir miyiz en azından? Yok, vuramadık. Tamam, may atacağım abi. 10 saniye kalmış. Bu saatten sonra satamam yani maçı. Hatta şöyle yapayım da gel. Dondur hadi orayı dondur. <laughs> Şu an pislik yapıyorum ha bildiğin. Tamam, güzel aldık maçı. Bravo. Maçlar iyi geçiyor. Yani deste fena değilmiş arkadaşlar. Yani D balon zaten, D balon şu anda güncellenmiş hallerinde bile kullanılan ikili olduğu için onun yanında birkaç tane destek verdiğiniz zaman D balon iş gören bir combo. Hele bir de böyle bir turnuvada her türlü iş görür yani. Benim tavsiyem D balon kullanabilirsiniz. Bilmiyorum siz bilirsiniz ama.
Ya bu nedir ya? Devam et. Bakacağız, göreceğiz. Boş. Bakalım ne zaman tokatlanıyor. Ben bekliyorum hala. Şimdi birisi ağzımıza burnumuza geçirecek. Bir böyle elinde cehennem kulesi falan olan. Felaket kulesi adı. Ben cehennem kulesi diyorum ona. Clash of Clans'tan alışkanlık. Başla koç. Boş. Sen çok delikanlı bir abiye benziyorsun. Başla. Başlamayacağım boş. Seni bekleyeceğim. Hani öyle boş. Bunlar hep boş işler. Tabii alev topu var muhtemelen tahminimce. Çünkü alev topu şu an çarpma gelmedi abi elime. Abi şansa bak ya. Ne yapayım? Alev topum var, çarpmam var. İkisi de gelmiyor ya. Mecbur atacağım. Çünkü o silahşör çok kötü vuruyordu zaten. Gördünüz, kuleye vuruyordu o şerefsiz. Ucuz yırttık yani. Hayır, çarpma var elimde. Çarpma almışım desteme. Alev topu almışım, gelmiyor abi. Şöyle gel abi, şöyle gel ya. Onlar ne çalıştı ya. Çarp. Bombacı. Neyse, çıkartması iyi oldu bombacı ya. Çünkü bizde şey var ya, cadı. Bombacı vurmasın abi. Bombacı vurmasın. Ama vuracak, yapacak ona bir şey yok. Çarpmam bu sefer elimde. Allah'a şükür. Yolla hadi, bekliyorum. Şu an sen ona güveniyorsun biliyorum. Silahşör bir tane kuleye atıp şeye mi döndü? Valkür'e mi döndü orada? Ben öyle gördüm sanki, değil mi? Öyle oldu sanki. Şuna gel koç. Tersten silahşör ne lan? Ne alaka abi? Abi ne alaka lan? Manyak mısın? Heh. Abi iksir dolmuş. O tam bayağı vurduk oraya. Şöyle bir alev topu atacağım. Oha. Kaybetti. Anladı kaybedeceğini bak. İksir yetmedi oraya da. Al abi. Öküz gibi basarım yani. Öküz gibi hangisini tutacaksın hadi. Hadi bakayım hangisini tutacaksın hadi. Hadi. Topumu da diker, mutluluklar dilerim. Bol şans. Bence de iyi oyundu. Benim adıma iyi oyundu yani.
One go. Tamam. 3'te 3 gidiyoruz. Altın sandık açacağız şimdi. 5. de veriyor değil mi büyülü sandığı? Ya büyülü sandığı keşke açabilseydik. 12-13 dakikada video oldu abi. Çok da uzatmak da istemiyorum. Keşke 4 dolayı da bir maçta atabilseydik. Ama video yetişmem lazım arkadaşlar. Çok da uzun olmasın. Olmadı ben devam edeyim. Veya bugün arkadaşlar belli olmaz ama garanti vermiyorum. Şimdiden duyurayım. Akşam bir canlı yayın olabilir. Zaten ben yarım saat öncesinde falan bildirim atarım. Güzel oldu. Dev iskelet geldi. Bu Retro Royale ile ilgili bir canlı yayın yapabilirim. Yapayım daha doğrusu. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bunu tamamlayalım yani. Bunu sonuna kadar getirmeye çalışalım mı? Getiririz demiyorum. Getirmeye çalışalım. En azından büyülü sandık falan açarız. Bu şekilde de arkadaşlar Retro Royale'de eğlenceli yani çok fazla ücretsizden sonra girmenizi tavsiye etmem. Eğer büyülü sandığı ücretsiz alabiliyorsanız çok şanslı ve çok beceriksizsiniz demek. Ben ona çalışacağım. Hiç yenilmeden veya şey yapmadan, işte taş harcamadan şu büyülüyü falan açmak istiyorum açıkçası. Buna çabalayacağız. Dediğim gibi yayın açalım mı veya kaçta açayım onu da yazarsan sevinirim. Mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi destekleriniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum demek istemiştim orada. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.